Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Mobil uygulamalar dersimize Java programlama ve değişkenler konusuyla devam ediyoruz. Şu ana kadar işlediğimiz konularda mobil uygulamada yerleşimin nasıl yapılacağını, bu yerleşime görünümlerin nasıl yerleştirileceğini, aktiviteyi, aktivitenin yaşam döngüsünü, mobil uygulama ekranlarını anlatarak devam etmiştik. Ama bu dersimizden itibaren artık Java programlamayı, Java programının komutlarını, komut yapısını, değişkenlerini incelemeye, kodlamaya başlayacağız. Hatırlarsanız önceki derslerimizde bir mobil uygulamada iki farklı dosyanın olduğundan bahsetmiştik. Bir tanesi Main Activity Java, Java kodlarımızın bulunduğu yer. Bir diğeri ise Activity Main XML, Main Activity'nin tam tersi. Ekran görünümüyle ilgili, mobil uygulamamızın görünümüyle ilgili düzenlemelerin yapıldığı yer demiştik. Şimdi File menüsünden yeni bir dosya oluşturalım. Yeni bir proje oluşturalım. Yeni proje diyorum. Empty Activity, boş activity'yi seçiyorum. Next diyorum. Burada isimler olduğu gibi bırakabilirsiniz. Kayıt yerini değiştirebilirsiniz. İsmi değiştirebilirsiniz. Veya olduğu gibi de bırakabilirsiniz. Önemli olan şurada Java'nın seçili olması ve API'mizin belirli bir minimum SDK'imizin seçili olmasını. Burada Android 5.0 Lollipop seçili. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan Finish butonuna, düğmesine tıklıyoruz. Daha sonra projemiz oluşturulmaya başlanıyor. Projemiz oluştuktan sonra şurada Android bölümünde dosyalarımız ve dizinlerimiz yer alacak. Buranın oluşmasını bekliyoruz. Burası oluştuktan sonra dizin ve dosyalar bölümü. Burada Java dizinimiz olacak. Java dizinimizde yeni bir sınıf, Java sınıfı oluşturacağız. Java sınıfı oluşturduktan sonra bir isim vereceğiz ve buranın altına Java kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Şu an dosyalarımızın, klasörlerimizin oluşmasını, dizinlerimizin oluşmasını bekliyoruz.
Dosyalarımız oluştuktan sonra da bakın şurada Java diye bir dizinimiz, klasörümüz var. Orada sağ tuşa basıyorum. Yeni seçeneğinden şöyle geliyorum. Java class'ını seçiyorum. Java class'ını seçtikten sonra burada açılan Directory Structure, klasör yapısı, dizin yapısı bölümünden Main ve şunu seçiyorum. Main Java şeklinde olacak şekilde klasörü seçiyorum ve OK düğmesine basıyorum. Burada bize bir yeni sınıfımızın isminin ne olacağını soruyor. Şöyle yapalım. Map Java eğitim şeklinde Türkçe karakter kullanmadan bir isim veriyoruz ve Enter'e basıyoruz. Enter'e bastıktan sonra şurada bakın Public Class Map Java Eğitim diye bir sınıf, her yerden ulaşılabilir, public erişim belirleyicisine sahip bir class, sınıf tanımlamış olduk. Burada kodları daha iyi görebilmeniz için View menüsünden, Appearance'dan, görünümden sunum moduna geçiyorum. Sunum moduna geçtikten sonra şurada yukarıda menümüzü sabitliyorum. Burada kodlarımızı süslü parantez, küme parantezlerin içine yazıyoruz. Bu sınıfın içine ilk önce bir ana metot oluşturmam gerekiyor. Bunun için küçük harflerle main yazıyorum ve tab tuşuna basıyorum. Bu şekilde public static void main diye ana metodum, main metodum, yani programın başlayıp bittiği yeri oluşturmuş oluyorum. Genelde programlama dilleri öğretilirken, öğrenilirken ilk öğrenilecek komut ekrana yazı yazdırma komutudur. Biz de küçük harflerle sout yazıp tab tuşuna bastığımız zaman system.out.println diye terminale, uç pencereye merhaba Java severler şeklinde yazı yazabileceğimiz bir komut otomatikman oluşturulmuş oluyor. Programımızı çalıştırmak için sunum modundan çıkıyorum. View menüsüne geliyorum.
Exit Presentation modu seçiyorum buradan. Sunum modundan çıkıyorum. Buradan Project MEB Java Eğitim diye burada benim sınıfım yer alıyor. Sınıfım üzerine sağ tuşa tıklıyorum. Ve burada Run MEB Java Main with Coverage diye bir seçenek var. Bunu seçiyorum. Bunu tıkladığım zaman oluşturduğum komutu, oluşturduğum programı çalıştırıyor. Çalışmasını bekleyelim. Evet, şuraya dikkat edecek olursak, bakın şurada merhaba Java severler yazım uç pencerede şurada merhaba Java severler diye ekranda gösterilmiş oluyor. Bunu kullanarak ben istediğim yazıyı, istediğim çıktıyı yazabiliyorum. Sout küçük harflerle yazıp Tab tuşuna bastığım zaman otomatik olarak mobil uygulamalar dersi diye de belirtelim. Tekrar buraya geliyorum. Sağ tuşa tıklıyorum. With coverage'ı seçip tekrar çalıştırıyorum. Şu şekilde iki yazının da System out println içinde gösterilen iki yazının da terminal konsol penceremde çalıştığını görebiliyoruz. Ekrana çıktı yazdırdıktan sonra da ilk öğrenilecek şeyler bir programlama dilinde birincisi ekrana yazı yazdırmak, ikincisi değişkenlerdir. Değişken tanımlayabilmek, değişkenlere değer atayabilmek. Biz programımızı kodlarken kullanıcıdan gelecek bilgileri öngöremediğimiz için, hesaplamaların sonuçlarını önceden bilemediğimiz için program yazarken de bu verilerin ve hesaplamaların yerine isim kullanmamız gerektiği için değişkenleri kullanıyoruz. Neden programlama dillerinde farklı farklı değişkenler var? Tamamen hafıza kullanımıyla ilgili. Yani birazdan tam sayı veri tiplerine bahsedeceğiz. Tam sayı veri tiplerinden bahsederken byte'dan, short'tan, int'ten, long'dan bahsedeceğiz. Bunların hepsi char'dan bahsedeceğiz. Bunların hepsi tam sayı olmasına rağmen hafızada kapladıkları alan farklıdır. Hafızanın verimli kullanılması için farklı farklı değişkenler vardır. Biz değişkenleri tanımlarken şunları silelim, şu komutları. Hemen ilk değişkenimizi tanımlayarak başlayalım.
Değişkenleri tanımlarken önce değişkenin tipini yazarız. Örneğin metin bir ifade tanımlayacağız. String ifadesiyle tanımlıyoruz. S harfi büyük. İsim diyelim ve eşittir buna İbrahim Bilgin'i atayalım. Noktalı virgülümüzü koyalım. Bu arada Java'da her komuttan sonra mutlaka noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Bu komutun bittiği anlamına gelir. Şu burada bir değişken tanımladık. String ifadesiyle. String değişkenin tipini belirtir. Hemen yanında değişkenimizin ismi yer alıyor. Eşittir ifadesinden sonra da değişkenimizin değeri. İbrahim Bilgin değişkenimizin değeri. Burada değişken isimlendirirken, isim verirken sayıyla başlamamasına, değişken ismi içinde boşluk olmamasına, değişken ismi içinde özel karakter, alt çizgi haricinde kullanılmamasına, Türkçe karakter kullanılmamasına ve Java için özel anlam ifade eden kelimelerin değişken ismi olarak kullanılmamasına dikkat etmeliyiz. Burada string değişken tipimiz, isim değişkenimizin adı, İbrahim Bilgin de değişkenimizin değeri. Bir değişkene en son hangi değer atandıysa onu üzerinde taşır. Örneğin ben buraya geldim. String out println dedim ve isim değişkenini yaz dedim. Şuradan geliyorum. Run with coverage şeklinde çalıştırıyorum. Tanımlamış olduğum değişkenin ekranda değerinin yazıldığını görüyorum. Ama şöyle yapsaydım, buraya gelip cout tab tırnak içinde isim yazsaydım, bakın şuradaki isim değişken, tırnaklar yok. Buradaki isim metin. Çünkü tırnakların içine yazılmış. Dolayısıyla burada isim yazılır. Burada isim değişkeninin değeri yazılır. Çalıştıralım.
İbrahim Bilgin'in altında isim metnini görmüş olacağız. Şu şekilde çıktımızı almış olacağız. Değişken tanımlama bu şekilde. Önce değişkenimizin tipi, sonra değişkenimizin ismi, istersek de atama yapabiliyoruz. Veya şurayı silelim. Değişkeni tanımladıktan sonra istediğimiz bir yerde isim eşittir İbrahim Bilgin diyerek değişkenimizin değerini atayabiliyoruz. Bu şekilde de atama yapabiliyoruz. Burada atama işlemlerinde eşittir ifadesi kullanılır. Sağ taraftaki değer sol taraftaki değişkene atanır. Eşittirin anlamı bu. İlerleyen derslerimizde karşılaştırma eşit midir ifadesi var. Orada çift eşittir kullanılacağını ifade edeceğiz. Değişkenleri iki gruba ayırabiliriz. Primitif veri tipleri, yani ilkel tipler ve referans veri tipleri olmak üzere iki değişken grubundan bahsedebiliriz. Referans tipler class, interface, array, string gibi değişken tipleridir. Bunlar referans tiplidir. Bir de ilkel tiplerimiz var. Boolean, byte, short, int, long, char, float, double şeklinde. Bunlardan tam sayı değişken tiplerimiz var. Şunları silelim. Şurayı sildim. Örneğin byte, say 1 diyelim. Byte bir değişken tanımladım. Daha sonra short, sayı 2 diyelim. Bunların hepsi tam sayı veri tipleri. Int, bunların birbirinden farkı hafızada kapladıkları alan. Sayı 3 diyelim buna da. Ve long diyelim. Say 4. Char diyelim. Burada char biraz farklı gelebilir. Daha önceki farklı programlama dillerinde bunun tek bir karakter alan bir ifadedir. Her bir karakterin ASCII kodu olduğu için, bu ASCII kod da tam bir sayı olduğu için, tam sayı olduğu için char'ı da biraz sonra bir örnek yapacağız. Orada artı 1 artı 2 dediğimiz zaman, örneğin büyük A harfine artı 1 eklediğimiz zaman B olacak. Tam sayı gibi düşünülebileceğini ifade edeceğiz. Şimdi byte'ın bir aralığı var. Yani biz byte'a, say 1'e şu aralıkta değer atayabiliyoruz. Eksi 127 ile başlayıp 127'ye kadar bir değer atayabiliyoruz. Eğer ben buraya byte'a say 1'e 128 atarsam hemen altını kırmızıyla çiziyor, hata olduğunu söylüyor. Sınırımızı aşıyoruz. Dolayısıyla eksi 127 ile 127 arasında değer atanabiliyor. Aynı şekilde short için de geçerli bu. Daha büyük sayılar için, daha büyük aralıklar için short için örneğin 32.768 eksi 32.768'den artı 32.767'ye kadar değer atayabiliyoruz. Int için daha büyük, long için daha büyük, char için ise 0 ile 65.535 arasında bir değer atayabiliyoruz. Bunların hepsine değer atayalım. Say 1'e değer atadık. Say 2'ye bir değer atayalım. Buna da 32.767 en üst sınırı, en büyük sayıyı atayım. Int sayı tipine bir değer atalım. Say 3. Buna da yine en büyük değer olan sayıyı atayalım. Alabileceği en büyük değer int'in bu şekilde. Ve long'un say 4'ün değerini atayalım. Bayağı uzun bir sayı. Evet. Say 4'e de bu şekilde değer atayabiliyoruz. Şurada L harfiyle belirtmemiz gerekiyor. Long olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Char'a bir değer atayalım. Say 5 eşittir. Bakın buraya dikkat edin. Tek tırnak kullanıyorum ve büyük A harfini atıyorum. Ekrana gelin. Cout'la bunu yazdıralım. System out'la ve tab'a basıyorum. Say 5'i yaz diyorum. Programımı çalıştırıyorum. With coverage'la.
A harfini görmüş oldum. Burada A harfini görüyoruz. Artı 1 ekleyelim buna. Say 5'e artı 1 ekliyorum. Çalıştırıyorum tekrar programımı. Hepinizin tahmin edebileceği gibi say 5'e artı 1 eklediğim zaman A harfinin ASCII kodu 65'tir. 65'e 1 eklendiği zaman ekranda 66 yazısını, ifadesini görürüz. Bu şekilde tam sayı short eksi 32.768 ile 32.767 arasında, int daha büyük sayılar için, long daha daha büyük sayılar için ve char 0 ile 65.535 arasındaki sayılar için kullanılan tam sayı, ondalıklı kısmı olmayan değişkenlerdir. Java kodlamaya bu şekilde başladık. Tam sayılar, tam sayı değişkenler konusunu gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.